Her gün maruz kaldığımız yüzlerce, binlerce reklamın ve influencer paylaşımının bilinçaltımızı ne kadar etkilediğini hiç düşündünüz mü? Bir ürünü beğenme, bir hizmeti satın alma veya bir fikre inanma kararınız gerçekten tamamen size mi ait? Yoksa o anı, o kararı tetikleyen gizli bir el mi var? Bu videoda, modern algı yönetiminin derinliklerine inerek markaların ve influencerların beynimizi nasıl hacklediğini, Robert Greene'nin stratejileri ve Stoizmin bu duruma karşı sunduğu güçlü çözümler üzerinden analiz edeceğiz. Robert Greene'nin insanların içgüdülerini ve zaaflarını kullanın, Yasa 32 ve kandırmaca yoluyla amacınıza ulaşın, Yasa 22 gibi yasaları, bu yeni çağın algı savaşçıları tarafından ustalıkla uygulanıyor. Psikoloji biliminin temel bulgularından biri olan bilişsel kısa yollar, yani beynimizin hızlı kararlar almasını sağlayan zihinsel kestirme yollar, bu savaşın en önemli cephesi. Algı yönetimi, bu kısa yolları kullanarak bizi rasyonel olmayan kararlar almaya yönlendiriyor. İşte influencerların ve markaların gücü de tam olarak burada başlıyor. Influencerlar, Robert Greene'nin yasalarını kullanarak sadece birer ürün satıcısı değil, aynı zamanda güvenilir bir sosyal kanıt kaynağı haline geliyorlar. İnsanların bir ürünün iyi olduğuna inanması için başkalarının da o ürünü kullandığını görmesi gerekiyor. Bu, psikolojide sosyal kanıt olarak bilinen güçlü bir ilkedir. Influencerlar, takipçi sayıları, binlerce yorum ve beğeniyle bu sosyal kanıtı inşa ediyorlar. Bu durum, Robert Greene'nin kalabalığın coşkusunu kullanın, Yasa 27 prensibiyle doğrudan ilişkilidir. Bize, bu kadar çok insan bu ürünü seviyorsa, iyi olmalı mesajını veriyorlar. Bu, bilinçli bir yargıdan çok, sosyal bir baskı ve FOMO, fırsatları kaçırma korkusu hissi yaratıyor. Bir diğer önemli silah ise bağlılık etkisi. Bir influencer'ı ne kadar uzun süre takip eder, onunla etkileşim kurar ve onun hayatına ne kadar dahil olursak, ona o kadar çok güven duyarız. Bu da onun önerdiği bir ürüne karşı direncimizi düşürür. Bu durum, insanların içgüdülerini kullanın yasasının modern bir uygulamasıdır. Onlar bize sadece bir ürünü satmıyor, aynı zamanda kendi hikayelerinin bir parçasıymışız gibi hissettirerek duygusal bir bağ kuruyorlar. Markalar ve influencerler, bu algı savaşını kazanmak için bizim en temel zaaflarımızı kullanıyorlar. Onaylanma ihtiyacımızı, ait olma arzumuzu ve en önemlisi kimlik arayışımızı. Bir markanın ürününü satın almak, o markanın temsil ettiği yaşam tarzına, kültüre veya değere sahip olmak anlamına gelebilir. Örneğin, bir spor markası sadece bir ayakkabı değil, sağlıklı, aktif ve başarılı bir yaşam satar. Bir influencer sadece bir kozmetik ürünü değil, güzel, özgüvenli ve popüler bir kimlik satar. Bu, Robert Greene'nin kandırmaca yoluyla amacınıza ulaşın yasasının en zarif uygulamasıdır. Gerçek ürün sadece bir bahane, asıl satılan şey, beynimizde kurulan duygusal ve kimliksel bağlantılardır. Peki, bu bitmeyen algı savaşından nasıl galip çıkabiliriz? Her an beynimizin ele geçirilmeye çalışıldığı bu dijital çağda kendi zihnimizi korumanın bir yolu yok mu? İşte bu noktada, modern psikolojinin ve Robert Greene'nin stratejilerinin ötesinde 2000 yıllık bir bilgelik devreye giriyor. Stoik felsefe.
Stoacılık, modern algı yönetimi karşısında sarsılmaz bir kale gibidir. Zira Stoizmin temel öğretisi, mutluluğu ve iç huzuru dışsal faktörlere, yani başkalarının fikirlerine, sahip olunan eşyalara veya sosyal onaya bağlamamaktır. Epiktetos'un dediği gibi, bazı şeyler bizim kontrolümüzdedir, bazıları ise değildir. Bir influencer'ın bizi manipüle etmeye çalışması, bir markanın bilinçaltımıza mesaj göndermesi bizim kontrolümüzde değildir. Ancak buna nasıl tepki vereceğimiz, neye değer vereceğimiz ve hangi kararları alacağımız bizim kontrolümüzdedir. Bu noktada Stoizm bize iki güçlü araç sunar. Duygusal bağımsızlık. Bir influencer'ın yarattığı mükemmel yaşam tarzına duyduğumuz hayranlık veya kıskançlık aslında bizim dış dünyadan beklediğimiz bir onayın yansımasıdır. Stoikler, bu tür duyguların bizi kontrol etmesine izin vermememiz gerektiğini öğretir. Marcus Aurelius, "Dışarıdan gelen hiçbir şey ruhunuzu kirletemez," der. Rasyonel sorgulama, Stoizm, her şeyi bir süzgeçten geçirmemizi öğütler. Bir influencer'ın tavsiyesini dinlemeden önce kendimize şu soruları sormalıyız. Bu kararı neden alıyorum? Gerçekten bu ürüne ihtiyacım var mı? Yoksa sadece dışsal bir onay arayışında mıyım? Bu rasyonel sorgulama bizi dürtüsel kararlardan korur. Peki, bu teorik bilgiyi nasıl pratiğe dökeceğiz? İşte modern dünyada algı yönetimine karşı kullanabileceğiniz pratik stoik uygulamalar. Bilinçli tüketim. Bir influencer'ın önerdiği bir ürünü satın almadan önce, o ürünün sizin değerlerinizle ve gerçek ihtiyaçlarınızla ne kadar örtüştüğünü sorgulayın. Sosyal medya detoksu. Düzenli olarak sosyal medyaya ara verin. Bu, dışsal uyaranlardan arınmanıza ve kendi iç sesinizi daha net duymanıza yardımcı olur. Değerleri içselleştirmek. Mutluluğu dışsal nesnelerde aramak yerine, kendi erdemlerinize, bilginize ve karakterinize odaklanın. Zira Stoizme göre en büyük servet, bu içsel zenginliktir. Sonuç olarak, markalar ve influencerler, Robert Greene'nin yasalarını kullanarak algı yönetimi savaşında güçlü silahlar kullanıyor olabilirler. Ancak Stoik felsefe bize, bu savaşta birer piyon olmak yerine, kendi zihnimizin kaptanı olabileceğimizi gösterir. Algı, bir savaş alanıdır ve en değerli varlığımız zihnimizdir. Bu videoda gördüğünüz gibi, Robert Greene'nin stratejileri size bu savaş alanını anlamayı, rakiplerinizin hamlelerini görmeyi öğretir. Ancak bu savaşta galip gelmek için sadece strateji yetmez. Stoizm, size kendi zihninizin kalesini inşa etmeyi, dışsal manipülasyonlara karşı sarsılmaz bir irade geliştirmeyi ve gerçek değerin dışarıda değil, içeride olduğunu hatırlatır. Eğer siz de güç, strateji ve felsefenin bu eşsiz kesişim noktasında derinleşmek istiyorsanız, Northfell Laws kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizin de bu konuda ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bir sonraki videomuzda başka bir yasayı ve onun getirdiği felsefi derinliği birlikte keşfedeceğiz. Bilgelikle kalın.